Merhaba merhaba Melda Yücel T V'den merhaba. Yanımda bir duayen var. Abdullah Kiğılı, ismi marka olan bir isim. Ee, çok önemli bir zirvedeydik aslında. Siz de konuşma yaptınız ve önemli uyarılarda da bulundunuz.
Evet, evet.
Şimdi ismi marka olan e, Türk perakendesinin, Türk hazır giyiminin marka olan bir ismine sormak istiyorum. Ne değişti de artık fabrikalar kapanıyor, tekstil kapanıyor, Mısır'a gidiliyor. Ee, siz bir uyarıda bulundunuz çünkü içeride.
Şimdi evet, uyarıda bulundum. Şimdi bizde en büyük sıkıntı şuradan kaynaklanıyor. Dünyanın birçok çeşitli ülkelerine, mesela Mısır. Mısır'da asgari ücret bir kişinin yüz elli dolar. Fas'ta iki yüz dolar. Tunus'ta iki yüz dolar. Cezayir'de iki yüz dolar. Bangladeş yüz elli dolar. Çin iki yüz elli dolar, üç yüz dolar civarında. Şimdi buralarda yapılan imalat dolayısıyla çok daha ucuz. Gayet ucuza mal ediliyor. Türkiye'de bugün bir kişinin bir kişinin asgari ücretli işe alsak bize maliyeti, şirkete maliyeti, yemeğiydi, servis, nak, nak, şeyiydi, gelişi, gidişiyle beraber, eklerle beraber bin doları buluyor. Bu şartlar altında Türkiye'de üretim nasıl olur? Üretim bu kadar pahalılıkla, bir taraftan yüz elli iki yüz elli dolarlar arasında, biz bin dolarlar civarında. E şimdi üç ay sonra, yani üç ay bile değil, iki ay sonra asgari ücret yeniden bize. Haklı.
İnsanlar da geçinemiyor.
İnsanlar da haklı. İnsan haklı. Hepsi haklı.
Peki faiz inse, evet faiz inse bir şey değişecek mi?
İnsanlar mutsuz.
Yani nedir bunun kurtuluşu? Şöyle, çok özür dilerim.
Yani birçok insan bugün öyle bir noktada ki faiz inse elindeki bir ufak parayı faizle işleterek geçimini sağlıyor. Düştüğü an o insanlar ne yapacak onu da Allah biliyor. Bilemiyorum ne yapacağını. Üretim düşüyor. Anadolu'da üretim gittikçe düşmek üzere. Çünkü bu ağır maliyetler karşısında patronun dayanma şansı yok. İhracatta pahalıyız. Maliyetler pahalı. Mal satamıyoruz.
Eskiden şöyle bir şey vardı. Biz haber yapardık. Her yıl şu kadar A V M açılıyor. Mantar gibi A V M'ler açılıyor.
Bitti.
Şimdi açılmıyor ve siz uyarıda bulundunuz. Dediniz ki bir beş yıl sonrası hani riskli bir gidiş var. Neydi o uyarınız?
beş yıl sonra Türkiye'de, yani beş yıl bile değil, beş ay sonra çanlar çalıyor artık, başlayacak. Çünkü üretim düşecek. Bakınız Melda Hanım, üretim düşerse Üretim düşerse mal çıkmayacak. Mal çıkmayınca otomatikman mağazalara mal girmeyecek. Mal girmezse ne olacak? Kime satacaksın? Otomatikman malı satamayacaksın. Bu sefer A V M'ler boşalmaya başlayacak. Bak sırayla zincirleme.
Zincir.
Zincirleme gidiyor artık.
Çözüm ne sizce?
E çözüm
altmış yıl çünkü sizin altmış yıl bir fiil bu sektörün içerisindesiniz.
çözüm bulamıyorum. Devletin kapılarına gidiyoruz, söylüyoruz. Devlet hepsini kabul ediyor. Her şeyi kabul ediyor. Ama sonunda bir çare olmuyor. Çare yok. Çare yok.
Değerli Türk Lirası mı bugüne getirdi, ne dersiniz?
E tabi yani bugün inanılmaz içeride fiyat artışı. Sebze fiyatları öyle. Gıda fiyatları öyle. Giyim fiyatları öyle. E bu insanlar nasıl dayansın Allah aşkınıza? Kiralar deseniz korkunç vaziyette. Hiçbir yerde doğru dürüst şey yok. E nüfus, nüfus artın diyorsun. Nüfus arttıkça başımız daha büyük belalara giriyor.
Bir de beş ay sonra çanlar çalmaya başlayacak dediniz. Ne olacak yani o çanlar ne için çalıyor olacak?
Üretim. Anadolu'nun birçok yerinde senenin sonunu zor bağlar üretim tesisleri, fabrikalar. Üretemeyecek. Fabrika fa-, ayakkabı, ayakkabı üretemeyecek. Deri kemer, deri kemer üretemeyecek. Pantolon, ceket, takım elbise, gömlek, tişört. Yüz binlerce insan çalışıyor.
O zaman da istihdamla ilgili çanlar çalmaya başlayacak diyorsunuz.
E tabi zaten istihdam gittikçe düşmeye başladı. Kriz başladı. Üretim düşmeye başladı. Üretim düşerse bugünden ikaz ediyorum. Yani onun için A V M açılmıyor. E A V M nasıl açılsın?
E, bu neye benziyor? Hangi yıla benziyor? Yani iki bin iki bin bir yıllarında mesela muhabirdim, o günleri hatırlıyorum. Neye benziyor bu süreç?
Vallahi altmış yıllık ticari hayatımda böyle bir süreç daha görmedim. Böyle bir işin içinden nasıl çıkılır? Ben bilemiyorum yani.
Ama yine de siz umut verirsiniz hep herkese.
Ben umut vermeye çalışıyorum. Yine de Türkiye o kadar büyük bir yer ki maşallah. Yani hepimize biraz sıkıntılı devreyi atlatsak iş var, var, güç var. Türkiye büyük ülke. Hepimizi geçindirecek bir durum var. Ama bugün ne olacak ben de bilemiyorum. Çünkü devlet de bilemiyor bugün. Sıkıntı taraf orada.
Yani Trump bir şey konuşuyor, bambaşka bir yere gidiyor. İşte faizler yüksek olunca mevduata gidiyor para.
Aynen.
Bambaşka bir süreç. Son olarak ne demek istersiniz? Ben şunu söylemeden edemeyeceğim. Abdullah Kiğılı'nın benim ekonomi yayıncılığında yeri e, son derece farklıdır.
İlk benden yaptın.
İlk yayında demiştim ki Abdullah Bey konuk olur musunuz? Bir iki saat içerisinde geldi ve dedi ki sana çok şans getireceğim. Gör bak çok şanslı geleceğim dedi. Gerçekten e, ekonomi yayıncılığında hep şans getirdi. Hep saygım, sevgim sonsuzdur.
Hal,
Bunu söylemeden edemeyeceğim.
müthiş yıllarca bu işe çok büyük emek verdin.
Evet, çok şükür.
Çok emek verdin. En iyisini yapmaya gayret ettin. Kendini geliştirdin. Geliştirdin. Büyüğüne saygı, küçüğüne sevgiyle baktın. Dolayısıyla sende marifet çok.
Daha sağ olun.
<laughs>
Sizlerin desteğiyle e, her zaman sevgim saygım sonsuz.
Hadi.
Çok teşekkürler diyorum.
İnşallah. Sağ ol.
Abdullah Kiğılı bugün de kırmadı.
Hayırlı günler.
E, Kiğılı Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Kiğılı bir efsaneyle konuştuk efendim. Bir kez daha teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Abone olursanız çok seviniriz.
Memnuniyetle hemen.
<laughs> Tamam, süper.